Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Seçim oyunu iki bin yirmi üç serimizin on birinci bölümüyle karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte neler yapmıştık? Milletvekillerimizi seçtikten sonra direkt olarak oyunumuza geçiş yaptık ve hızlı bir şekilde Türkiye'yi fethetmeye çalıştık biliyorsunuz ki dostlar. Peki bugün tam olarak neler yapacağız? Bugün sizlere milletvekillerini nasıl seçtiğimi göstereceğim dostlar. Sonrasında oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Eğer en hızlı şekilde bin beğeni atarsanız ben de sizlere en hızlı şekilde yeni bölümleri sunmaya çalışırım. Lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Şimdi öncelikle ben milletvekillerini nasıl seçiyorum? Hemen onu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Chrome'a gidiyorum. Kanalımın sayfasına vardıktan sonra arkadaşlar. Şimdi şurada donate atarak milletvekili isteyen arkadaşlar var. Bir de normal yorumları yazarak şans yoluyla milletvekili isteyen arkadaşlar var. Elimden geldiğince herkese adaletli bir şekilde davranmaya çalışıyorum. Donate yoluyla milletvekili olmak isteyen arkadaşları şöyle seçiyorum. Mesela Hamza Yiğit Yalçın D H P'den Ankara İl Milletvekili aday adaylığını istemiş bizden mesela. Kaptan Kral da teşekkürler demiş. Racon kesmiş arkadaşlar, gördüğünüz üzere sadece teşekkürler diyerek milletvekili listesine yerleşmiş ama Suriye milletvekili büyük ihtimal bu. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka, eğleniyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımda bakın birçok arkadaşın isimlerini zaten almışım. Normal yorumlardan gelenler ise şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Memleketim Mersin, milletvekili olmak istiyorum. Bunları birinci aday adayı değil ikinci aday adayı olarak atıyorum ve random bir şekilde alıyorum. Sonrasında şans çarkını açıp isimlerinizi yazıp ilk çıkan iki adayı direkt olarak yerleştiriyorum. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar, ulan son videoda ne yaptınız arkadaşlar siz ya? Şu videoya bakar mısınız? Bakın şimdi. Beğeni sayısı sekiz yüz altmış iki, yorum sayısı bin yüz yetmiş dört. Bazı arkadaşlarımız milletvekili olmak istiyor ama yani kardeşim ufak beğeni ücretini ödememişler. Arkadaşlar lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayınız. Bakın bizim için çok önemli bin beğeni geçmesi. Çünkü her videoda söz veriyorum ve her günde sizlere atmaya çalışıyorum bunu. Burada bin yüz yetmiş dört yorum var ve benim herkese adaletli bir şekilde davranmam lazım. Ondan dolayı her bölüm artık üç tane almaya çalışacağım dostlar. Bilginiz olsun. Süper teşekkürden gelenler zaten buradan direkt olarak gözüküyor. Bilginiz olsun. Montaj esnasında bunları da ekliyorum aynı zamanda. Şimdi artık oyunumuza geçiş yapabiliriz dostlar. Bu arada duvar kağıdımız nasıl? Atatürk'üm her şeye çok yakışıyor arkadaşlar ya. Neyse, tam ekran yapalım şöyle bir. Haritamızı şöyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Devrimci Halk Partisi Türkiye'nin yarısından fazlasını ele geçirmiş bulunmakta. Ama bu değil ki ulusal anket de ortaya çıkmış bir şey arkadaşlar. Çünkü yani düşünsenize, şimdi kaç gün kalmış seçime? Bir bakalım isterseniz birlikte. Şimdi arkadaşlar seçime totalde oyun geç geliyor bu arada. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Totalde otuz sekiz gün kalmış. Bu biraz korkutucu çünkü otuz sekiz gün içerisinde benim tüm şehirleri gezmem lazım. Ama önce gelin bir televizyona çıkalım. Bu arada arkadaşlar Memleket Partisi biliyorsunuz ki adaylıktan çekildi. Ondan dolayı ittifak listemizden Memleket Partisi'ni çıkartmak zorunda kalacağım. Yeni bir ittifak bulmamız gerekiyor. Onun için de masada en güçlü ittifaklardan birisini seçeceğim.
Ya C H P ya da AK Parti, bakalım hadi hayırlısı. Şimdi arkadaşlar hiçbir şeyden buff almıyoruz gördüğünüz üzere. Tekneye basalım. Bir televizyona çıkalım. İnsanları televizyon yoluyla etkileyelim. Belki yakın zamanda televizyonları satın alır. Sadece kendi reklamımı yaparım arkadaşlar. Tanıdık geldi mi? Cami. Güzel. Yine cami. Şapka. Cami. Şapka. Tekne. Şapka. Tren. Oğlum çok iyi ya. Anahtar anahtar. Tren tren. Tekne. Kaçıracağım arkadaşlar sanırım. Tamam. Şapka. Cami. Kitap. Anahtar. Tren. Cami. Tekne. Şapka. Oğlum ben bu yayın nane yedim arkadaşlar. Kitap. Anahtar. Sizin anahtarla işiniz ne kardeşim ya? Tren. Evet arkadaşlar biraz zorlaştırmışlar yine. yüzde yetmiş iki. Güzel bak, konuşmayın kardeşim, yatın yerinizde. Neyse yüzde yetmiş iki de bir bence başarıdır arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu işe? Bu arada Discord'umuza katılan ilk üç kişiye bu oyundan promosyon kodu vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Key alacağım, vereceğim ve sizler de bu oyundaki reklamları kaldırabileceksiniz bu sayede. Discord'umuza mutlaka katılmayı unutmayınız. Şimdi televizyonumuza çıktık. Parti finansımızı kontrol edelim. dört yüz elli altı bütçe, bütçemiz var arkadaşlar. Kanun teklifi yapmayacağım. Onun yerine direkt olarak birçok arkadaşımın istediği yerleri bir gezmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar şuradan bir başlayalım. yüz otuz iki bakın. Edirne'yi kaybetme ihtimalim yüksek ama bir ulusal anket yapacağım ben. sıfır nokta yirmi aldık. Demek ki bir yere ufak da olsa fethettik arkadaşlar. Bu arada H D P'ye tek attık az önce. H D P... Oha. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun finalini çok merak ediyorum ben. Şuradan bir Bolu'ya gidelim arkadaşlar. Her yere bir fullleyelim. Çorum bu arada katılmamış bize. Üst üste beş altı tane ulusal anket yaparsam ne olur acaba? Bir deneyeyim mi? Evet, en hızlı şekilde varmam lazım Bolu'ya. Buradan Bolu'daki arkadaşlarıma da selam olsun. Varsa eğer. Arkadaşlar hedefimiz yetmiş bin abone. Eğer görüp de abone olmayanlar bak yarı yolda kaldı kardeşim. Az önce sekiz kişilik bir aile öldürdüm galiba. Arkadaşlar her bölüm bir aile ölüyor. Yani yapacak bir şey yok. Onlar kurtuluş için çok küçük bir bedel sadece. Neredesin kardeşim? Gözükmüyorsun. Evet çok güzel. Buradan ah be abi. Yemin ediyorum bugün üstümde bir şanssızlık var arkadaşlar. Bu arada Hearts of Iron dört, Europa Universalis dört, C K üç gibi birçok oyuna ilgileniyorsanız yan kanalımıza bakabilirsiniz. Milletvekili seçim oyununda yine çok eğleneceğimizi düşünüyorum ama önce belediye başkanlığı arkadaşlar. İstanbul'u ele geçirmemiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Evet.
Milletvekili olmak isteyen arkadaşlar yorumlar kısmında kendilerini belirtebilir. Eğer şansınız da güçlüyseniz, çünkü bir önceki bölümde iki tane şanslı arkadaşımız sonunda milletvekilliğini ilan ettik. Bunların hepsini toplayacağız, sonra bir videoda birleştireceğiz. Etkinlik yapalım arkadaşlar. Penaltı. Etkinliğe katıl. Ulan eski halimize sizin için yeniden geri döndüm arkadaşlar. Bakın. Şöyle al, çek şutunu. Güzel. Kaleciyi içinden fethediyoruz arkadaşlar. Top arkadan çıktı çünkü. Bir daha. Güzel. ikide iki. Çok iyi be. Lan bu kalecinin de buff'ını bulduk ya. Hadi bakalım. Pardon. Debuff'ını bulduk ya arkadaşlar. İyi oldu. üçte üç. Çok iyi. iki tane daha kaldı. Bolu'dan penaltıyla ayrılacağım. Buradan. Ne yapıyorsun oğlum? Sen hiç tutmuyorsun gibi geliyor ama hadi bakalım. Hop. Şimdi arkadaşlar hazır Bolu'ya gelmişken birkaç gün burada idare edebiliriz. Ne, ne yapacağım biliyor musunuz? Yani gün geçeceğim. Yatacağım, kalkacağım. Yani yorulduk. Çünkü biz seçime yüz yirmi gün öncesinde başladık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ee, burada etkinlik yapmayacağım. Şehir anketi. Aslında var ya, aklıma bir şey geliyor ama bir ulusal anket çakalım gelin. Hiçbir şey yapmadan acaba bir yerleri ele geçirebilir miyim? Dur bakayım ben. Harita. Öğrenmek istiyorum. Bir ulusal anket daha yapıyorum abi. Abi sonunda bak bir yerleri kaybettik. Bak bak şu an arkadaşlar hiç gitmediğimiz yerleri kaybediyoruz. Fark ettiniz mi? Ama insanlar sürekli olarak yanımızdalar. Ne oluyor la? <laughs> Tipe bak. Sanırsam alacağım bir yerleri. Şu Çorum, Amasya, Ardahan, Şanlıurfa, Mardin. Buralar düşerse Türkiye tamamen benim olacak. Onun için hedef Çorum abi. Şehri gör yap. Buradan Çorumlu kardeşlerimize de selam olsun. Parti binasına destek ol. Tamam, güzel. Her şeyimiz hazır burada arkadaşlar. Şehre git diyorum. Aslında oraya bir şeyler yaptık ama bakalım yeterli gelmiş midir acaba? Ulan inşallah kapatmamışlardır yolları. Tik yapacağımız yerleri on bin tane otobüste doldururlarsa söverim arkadaşlar. Hop. Aa, biz daha ittifak listemizi düzenleyeceğiz. İttifak listemizi de düzenleyelim arkadaşlar. Geç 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 geç. Güzel, çok güzel. Burası çalışıyor mu? Arkadaşlar çalışıyor da çok zor çalışıyor. Hani ben oraya mı bakayım, buraya mı bakayım kardeşim?
Bir arkadaşım şey demişti yani ekranda böyle kocaman yerleri görmesine rağmen abi ekrana niye basmıyorsun demişti. Ama bilmiyor ki basıyordum arkadaşlar. Evet bu arada uçuyorum. Lan yine bak ben yardırıyorum ha. Çarptım mı arkadaşlar hiç? Hiç çarpmadım, gördünüz değil mi? yüzde yüz. AK Parti yine bir şeyler deniyor ama. Oo, AK Parti alamadık lan. Çorum vermiyor arkadaşlar AK Parti'yi. Bakın buraya yazıyorum. AK Parti Çorum, yani Çorum e, gerçek seçim şeyinde Çorum yine AK Parti'nin olacakmış gibime geliyor. Gün geçelim. İlk otuz bir gün bizim için çok önemli. Abi oyun dondu. Arkadaşlar oyun diyor ki ne olur bırak beni ne olur. <laughs> Hayır olmaz. Arka oyuna bak. Şu an mouse'umu görüyorsunuz değil mi? Bak beş yüz gold'un orada. Abi bir şey oldu. Basın. Basın toplantısı geldi. Güzel. Son bir ay ya. İki aylık seçim turunu geride bıraktınız. Seçim kaçıncı sırada bitireceğini düşünüyorsunuz? Birinci sırada olacak. Ya şimdi kardeşim bir anket sonuçlarına bak bakayım istersen. Birinci, birinci sırada olacağız. Birinci olmakla iki, iki, birinci sırada olacağız. Seçimde önemli bir kitle de gençler. Gençlerimizin sorunları ilgili hedefleriniz ne olacak? Gençlere iş bulmak, okul sayısını arttırmak, daha çok burs vermek. Üniversite giriş sınavları hakkında bir vaadiniz olacak mı? Ben az önce daha çok burs vermek mi dedim? Sınavları kaldırıyoruz. Öğretmenlere bir mesajınız var mı? Tamamı atanacak. Gençlerin sporda başarılı olmaları için teşvikleriniz olacak mı? Tüm okul arkadaşları geliştireceğiz. Gençlerin kullandığı sosyal medya mecralarını düşünceniz nedir? Özgürlük getireceğiz. Gençlerin uğraşmak hangi planı kullanacaksınız? YouTube kanalı açacağız. Yeni nesil için başka vaadiniz var mı? E-spor liglerine destek vereceğiz. Arkadaşlar bina o kadar zor ki. Askeri yönden de konuşalım. Askeri güç vaadiniz nedir? seksen iki Musul, seksen üç Kerkük. Şam'da namaz kılacağız. İHA SİHA'ları savaş uçakları yapacağız. Nükleer seksen iki Musul, seksen üç Kerkük. Aha. seksen iki Musul, seksen üç Kerkük cevabının dış ülkelerde dikkat çekti. Bu konuda ne demek istersiniz? Barıştan yanayız. Kimseyi toprağımıza gözümüz yok. Yanlış anlaşıldık. Oralar zaten tarihte bizim de, anladın mı? Bizim olanı alacağız. Başka ülkelere gelip alacak olursa <laughs> P K K konusunda nasıl bir politika izleyeceksiniz? Açılım yapıp af çıkaracağız. Lan şşş, ne oluyor kardeşim? Terör örgütüne karşı tek politika onu yok etmektir. Amerika yardım yapıp demokrasiyle çöz. Kuzey Irak'ta kurulacak yeni bir devlet için görüşünüz nedir? Yapma. Kurul, kurulursa biz de seksen... Evet kardeşim. Bedelli askerlik için ne düşünüyorsun?
Ege adalarında son zamanlarda gerginlik için görüşünüz nedir? Adalar önemsiz, gidip tatil yapsınlar. NATO hakkında görüşünüz. NATO'dan çıkacağız. Arkadaşlar burayı aslında kullanabiliriz. Oğlum bu ev donuyor. Masumlar apartmanı gibi evimiz şu an arkadaşlar. He bak, geri tuşuna bastım ben. Ulan bu bilgisayar Elden Ring God of War oynuyor. Sen ne yapıyorsun oyun? Neyse hadi bakalım. Geri diyelim abi. Harita yapalım be. Ulusal anket. Ne olur beni eve geri götürme. Memleket Partisi. Arkadaşlar ittifaktan atıyorum memleketi. Ya ben şeye üzülmedim bu arada arkadaşlar. Hani Memleket Partisi MUHARREM İNCE adaylıktan geri çekildiğini söyledi ya. Birçok genç üzülmüş mesela. Ya ben üzülmedim. Çünkü zaten e, atacağım yer belli abi benim. Neden üzülmedim arkadaşlar? Hemen size onu da açıklamak istiyorum. Şimdi ben bu arada politika yapacağım. Ki zaten Memleket Partisi'nin kazanma gibi bir şey yok. Lüksü yok. İkinci tura bile kalamaz yani. İmkanı yok arkadaşlar. Yani yüzde kaçı bilmem kaçı geçmesi lazım, anladınız mı? En yakın sonuçlar birbirlerine yakın olunca ancak ikinci tura kalabiliyorlar ki bu gidişte ilk turda biter gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Sizin yorumlarınız ve görüşleriniz ne arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Şimdi ben politikalarımı değiştiriyorum. Dünyayı gezeceğiz. Bayrak dikeceğiz ve fethedeceğiz. Bak. Sıralama bu şekilde arkadaşlar. Önce vatan. Sonra ordu. Sonra fetih. İttifak listemizi güncelliyorum. Ee, en güçlü partileri alalım. Dur lan. Sizce başarabilir miyim? Sanırım başardım arkadaşlar. Otur lan ya. Otur. Sen de otur. Tamam. Ay. Ana konuşan adamı da dövdüm arkadaşlar. Burada keşke ses olsa. Ben hiçbir şey duyamıyorum. Ulan benim şimdi ittifakım mı var? Bir bakabilir miyim acaba? E, ittifak haritası gitmiş abi. Neredeler? Üçüncü, üst, üst seviye yirmi tane binamız varmış arkadaşlar. Aha. Recep Tayyip Erdoğan Kılıçdaroğlu, e, Kılıçdaroğlu ayrı aday olmuş. Ah be abi. Bak arkadaşlar olacak sonuç bu. Sezer Akkaya pazar günü Cumhurbaşkanı, haberiniz olsun. Lan ne oldu dünya buraya? Bir anket yap bakayım be. Bakın gördünüz mü? Biz buraları geçici aldığımızı söylemiştim sizlere arkadaşlar. Neyse şuralara hemen il merkezlerimizi dikelim mi?
Çorum'u hala nasıl alamadım ben? Çorum düşmüyor arkadaşlar. Ama bu arada Memleket Partisi ittifaklıktan çıktı az önce. Çünkü zaten adaylık da yok. Bir şey de yok. Güzel. Güzel. ikide iki. Savaş kurdu. Kral benim. Arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Hedef Çorum. Çorum'u bugün fethedeceğiz inşallah. dörtte dört. beşte beş. Güzel. Hadi görüşürüz. Ben gittim. Çorum'dan bir ayrılamadık ya. Aha. Bak yine ne oldu? <laughs> Oğlum yine ne oldu lan? Harita şöyle arkadaşlar. Hadi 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 sana, hadi, hadi tam tam sana verdim. Ya tamam hadi sana veriyorum. Garip bir harita arkadaşlar. Tamam şimdi Çorum'u düşürdük. Hedef Kastamonu. Kastamonu'ya gidelim. Sanırsam yaklaşık iki bölüm sonra, yani bugün bu değil, bundan sonraki bölüm final gibime geliyor. Sonra Cumhurbaşkanlığımıza şahlandırırız ve ikinci kez aday olur. Sonra yolumuza yine devam ederiz arkadaşlar. Çünkü oyunda ikinci kez aday olma var ve onu test etmek istiyorum açıkçası. Puan listesinde de birinci olmak istiyorum. Oyuna başlayın arkadaşlar. Devrimci Halk Partisi adında bir parti açın ve listelerde birinci gözükelim. Ne diyorsunuz? Orayı her gün takip ediyorum ben. Ya biz, bizden birisi olursa e, onu Discord'dan ödüllendirmek istiyorum açıkçası. Oyunda birinciyiz düşünseniz arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bak yine yargı dağıtıyorum. Hacı yol sınırsız olsa ben var uçarım ha. Ya bak virajlarda bile dönüyorum. Şok şok şok. Devrimci Halk Partisi lideri yollarda dehşet saçtı. <laughs> Güzel. Hedef Niğde. Her yeri ele geçirmeye çalışıyorum. Ulan bir yana kokusu geliyor acaba. Bu ne lan böyle? Evet, Niğde'nin yolları Sina çölüne dönmüş. Buraya bahar getireceğim. <laughs> Ve bir ailenin daha ışığını söndürdük arkadaşlar.
Hadi AK Parti bak kardeşim yoluna. Benim otobüsüm daha hızlı. Hop. Buradan böyle. Arkadaşlar Babalı'yı takip ediyor musunuz? Çünkü ben bugün Babalı'ya benzer bir televizyon yayını gördüm de şaşırdım yani. O nasıl bir yayındı lan öyle? Şöyle al bakayım abi. Evet buradan çok güzel. Geliyor. Gelmekte olan Sezer. Bas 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 bas. Etkinlik yapmayacağım. Sadece şehir anketi. Arkadaşlar bir sonraki bölüme kendi müziğimizi yaptırıp geleyim mi? Ya da birkaç bölüm sonra ne diyorsunuz? Bizim de kendi müziğimiz olsun he. Yapayım mı arkadaşlar? Yaptırayım mı? Hatay'a il merkezi. Kendi kendim dikeyim de arkadaşlar malum yıkılır mıkılır. Evet buradan da bu şehre gidiyorum. Herkes ha, ha, şeyini bilecek kardeşim, haddini bilecek. Ha. <laughs> Otobüsü ön kaldırdı. Bak bir daha yapacağım lan. Bu kaza yaparsak ne oluyor? Mesela denemek istiyorum ya. Dur bakayım arkadaşlar, bir deneyeceğim. Otobüsüm Otobüsüm yolda kalacak mı acaba? Bak şimdi. Otobüs çok fazla hasar aldı. Devam et. Gidemedik mi? Niğde'de kalmışız. Tüh. Arka Niğde'de kaldık ya. Bir sonraki bölümde Merkez Bankası'ndaki tüm paramı çevireceğim arkadaşlar. Altın rezervimi artık sizlere bağışlıyorum. Evet, bir şeyler değişti. Sanırsam az önce tüm haritayı fethettim. Dur bakayım izleyelim be. Yok, oyun değil ki, vermem kardeşim. Öyle ya da böyle vereceksin. Öyle ya da böyle. Adaylar... Aa. Lan ben burayı ilk defa görüyorum. Kahramanmaraş'a bak. Arkadaşlar bak bak bak, buraları ele geçirmişler. Buralar onların direkt olarak aday çıkacağı yerler. Öksürük tuttu.
İl merkezini dik. Dik buraya da. Tamam. Bak kardeşine yok, yok. Bak yoluna kardeşim. Bak kardeşine yolum ne ya. Dur bakayım bir. Püh, gider ayak hepsini aldım. Ah be, bir yerleri yine kaybettim. Artık şans yoluna döndü arkadaşlar bu. Dur bakalım. Ay, ay. Evet, yapmadığım başka ne kaldı? Aşağı tarafta bunlarla konuşabiliyoruz mu? Yok. Bir faaliyette bulunmak istiyorum. Artık sadece gün sayıyorum arkadaşlar. Hatta gelin yüze şey yapalım be. Acaba üç kere tıkladım şu an. Dur bakayım kaç kere gün geçecek acaba? Aha. Nice taktik. Bak şimdi bak. Şu an totalde on dokuz güne düştüm arkadaşlar. Bak şimdi. Hadi oğlum. Ee. <laughs> Ee. Arkadaşlar darbeciler izin vermiyor. Darbeciler harbi izin vermiyor. Ne, oyunu kapattım. Arkadaşlar bir sonraki bölüm yani büyük ihtimal Cumhurbaşkanı olacakmışsın gibi geliyor bakalım. Çünkü son yirmi gün, yirmi gün içerisinde bakalım neler olacak. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Görüşürüz. Bay bay efendim.